Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Google Chrome'da nasıl otomatik çeviriyi açarsınız veya kapatırsınız onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben önceden bir tane İngilizce sayfa açmıştım. Bakın burada tamamen İngilizce bir Wikipedia sayfamız var. Şimdi bunu otomatik olarak nasıl çevireyim? Mesela ben yenilediğim zaman bakın çevrilmiyor, İngilizce olarak kalıyor. Bunu otomatik olarak çevirmesini istiyorsanız ya buradan sağ tık yaparak Türkçe diline çeviri seçeneğini seçeceksiniz ya da üst tarafta bakın şu seçenek açık olduğu zaman buradan ayarlara gidiyoruz. Buradan diller, şu seçenek açık olduğu zaman şuradaki işaret gelecek arkadaşlar. Bunu kapatırsak şey oluyor. Otomatik olarak çevirmeyi önermeyi kapatıyor. Yani bunu kapattığınız zaman artık İngilizce bir sayfaya giriyorsunuz. İngilizce, Almanca'ya giriyorsunuz. Almanca hangi dilde giriyorsunuz o dilde gözükecek. Biz bunu açmak istiyoruz. Açtık. Bunu ayarlardan açtıktan sonra şuradaki işarete basıyoruz. Bakın burada İngilizce, Türkçe'ye direkt çevirebilirim. Ama ben daima Türkçe olsun istiyorum. Mesela ben burada yani her girdiğimde direkt Türkçe'ye çevrilsin istiyorum sayfalar. O yüzden buradaki 3 noktaya tıklıyoruz. 3 noktaya tıkladığım zaman mesela İngilizce bir dilde bakın İngilizce dilini daima çevir var. Veya bu sitede hiçbir zaman çevirme var. Buradaki seçenekleri görüyorsunuz. İngilizce dilini daima çevir dediğim zaman artık hep İngilizce sayfalara girdiğim zaman Türkçe'ye çevirecek arkadaşlar. Mesela yenileyim. Bakın gördüğünüz gibi çevirdi. Bir daha yeniliyorum. Çeviriyor. Ama eğer mesela ben bunu kapatsaydım bir daha bastığınız zaman kapanıyor bu arada. Bakın yeniledim. Bakın İngilizce. Ama ben buradan daima açtığım zaman bu şey olarak yani bunu kapattığınız zaman kendiniz çeviriyorsunuz arkadaşlar. Yani direkt çevirmiyor. Mesela ben buradan Türkçe'ye basarak çeviriyorum. Ama bunu açtığınız zaman daima çevirecek arkadaşlar. Bu şekilde otomatik olarak çevirmeyi açabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.